Arkadaşlar merhabalar. 11. ders videomuzla kaldığımız yerden devam edelim. Öncelikle Cumhuriyetimizin kuruluşunun üzerinden malumunuz 100 yıl geçti. Yarın Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yıl dönümünü kutlayacağız inşallah. Birlik, beraberlik, gelişim, üretim, ilim, irfan dahilinde nice nice yüzyıllarımız olsun. Tarihimizin zaten biliyorsunuz, az çok okumuşsunuzdur, duymuşsunuzdur. Tarihimizin her döneminde şanımız, şerefimiz var. Bu ileriki dönemlerde geçmişimizden aldığımız feyzle ileriki dönemlerimizde aynı istikrarla, aynı özgüvenle, özveriyle, prensipli bir şekilde ilerlemeye, yürümeye devam edeceğiz inşallah. Dediğim gibi 100. yıl dönümümüz kutlu olsun. Nice nice yüzyıllarımız olsun. Atatürk'ümüz zaten biliyorsunuz ilim, irfan üzerinde çok durmuştur. Tarihe geçen en bilindik sözlerinden biridir ki benim sözümle ilim, bilim çelişirse siz ilmi, bilmi dinleyin. Yani bunu ben başka liderlerden duymadım. Belki söyleyen vardır ama sadece bu söz bile Cumhuriyet'in aslında kuruluş nedenini açıklıyor. İlim bilim dediğiniz zaman zaten her şeyi içine alıyor. Sosyal hayattan tutun, üretimden devam edin, iletişimden, gelişimden her şey içinde, ilim bilim dahilinde. Günümüzde sanki böyle ilimle, bilimle İslamiyet çelişiyormuş gibi görüşler de ileri sürülüyor ki kesinlikle yani öyle bir şey yok. Bu da yanlış bir görüş. Bunu da belirtelim derse geçmeden önce. Zaten İslami üslup dahilinde bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum tarzında ifadeler var. Bir alimin mürekkebi, işte çalışması bilmem kaç bin şehidin kanından daha eftaldir tarzında söylemler var İslam üslupta da. İslamiyet'te Cumhuriyet, işte İslamiyet'te bilim, irfan çelişmez arkadaşlar. Bu İslamiyet'i şahsi çıkarları uğrunda kullanan siyasi görüşlerin uydurmalarıdır. Yoksa İslamiyet'te gelişimi, bilmi, ilmi işaret eder. Cumhuriyet'te gelişimi, bilmi işaret eder. Atatürk de zaten bunu söylüyor. Zaten Osmanlı padişahlarıyla Atatürk'e baktığınız zaman Fatih Sultan Mehmet kaç tane dil biliyor? Atatürk kaç dil biliyor? Hep ilimle, irfanla, millet, memleket meseleleriyle uğraşmışlar. Onun için böyle Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümünde de böyle bölücü söylemlere falan kulak asmayalım. Biz bizi biliyoruz. Bizim tarihimiz bir bütündür. Cumhuriyet ve bizim tarihimizde, bizim şahsımızda, milli kültürümüzde çelişmeyen bir yönetim tarzıdır diyelim. Videolar dahilinde 15 dakikanın altında tuttuğum için yüklenmesi de kolay olsun, izlenmesi de kolay olsun. Dersimize geçelim. Arkadaşlar, Hürriyet Kasidesi, Namık Kemal Hürriyet Kasidesi'nden devam ediyorduk. Zaten hepsinin tahlilini yapmayacağımızı söyledik. İlk üç beyit üzerinde duracağımızı söyledik. Geçen videolarda genel bir iki beyte temas ettik. Şimdi o üç beyti derli toplu bir şekilde tahlil edeceğiz inşallah. Sonra da önümüze bakacağız. Görüp ahkamı asrı münharif sıdkı selametten çekildik izzetü ikbal ile babı hükümetten. Nasıl tahlil ediyorduk arkadaşlar? Görüp zaten bilindik bir kelime. Günümüzde de kullanıyoruz. Ahkam, hüküm, asr, asır, içinde yaşadığımız dönem veya dönem diyelim. Münharif, sapmış, sıdk, doğru, selamet, doğru yol diyebiliriz. Selametle gidiniz günümüzde de kullanılıyor. Şimdi bunları önce bilinmeyen kelimeleri bahsettiğim gibi kubbe altından buluyoruz arkadaşlar. Ama oraya baktığımız zaman birçok anlam olduğunu göreceksiniz bazı kelimelerin. Bazı kelimelerin bir iki anlamı var. Bundan en uygun olanı seçeceğimizi söyledik zaten. Görüp ahkamı asrı arkadaşlar. Ahkam tire asr. Asrın ahkamı. Arapça ve Farsça tamlamalar bizim Türkçe tamlamaların tersi bir şekilde kuruluyor. Mesela bilindik bir örnek vereyim. Aşk tire ı memnu. Aşkı memnu. Memnu aşk. Yani memnu yasak demek. Yasak aşk. Şimdi kapının kolu Türkçe tamlama. Arapça ve Farsça bir şekilde bir ara kuruluş sistemi de nasıl olur? Kol tire ı kapı. Kol ı kapının kapı. Kapının kolu. Yani Türkçe tamlama Arapça ve Farsça tamlamaların tersi bir şekilde. Yani %90'da böyle, hepsinde değildi. Şimdi görüp ahkam-ı asr, asrın ahkamı, yani asrın hükümlerini münharif, sapmış, sıdk, doğru dedik ve o orada ve selamet doğru yol Şimdi doğru ve doğru yol birbirine yakın bir kullanım olduğu için ayrı ayrı şey yapmıyoruz, kullanmıyoruz. Çünkü daha önceki beyitler, videolarda da söyledik. Kelimeler bazen birbiriyle aynı anlamı ifade ediyor. Farklı kelimeler. Günümüz Türkçesine çevirdiğimiz zaman kelimelerin böyle anlamını bileceğiz ama o kelimenin anlamını direkt böyle cümlede belirtmek yerine diğer anlamlarda hissettirebilecek bir şekilde kullanım yapmamız, kullanmamız gerekiyor. Birinci mısrayı nasıl çeviriyoruz? Asrın hükümlerini doğru yol ve selametten, yani doğru yoldan saptığını, doğruluk ve selametten saptığını görüp dedik. Doğru yol ve selametten sapmış görüp çekildik. İzzet, yücelik, İkbal parlak gelecek ile babı hükümet. Bab kapı, babı hükümet, hükümet kapısında. Çekildik, şerefimizin yüceliği ile hükümet kapısından veya hükümet kapısından şerefimizin yüceliği ile çekildik. Toparlayacak olursak, asrın hükümlerinin doğru yol ve selametten saptığını görüp hükümet kapısının, şerefimizin yüceliğiyle hükümet kapısından çekildik. Birinci beyit bu şekilde. Burada dikkatinizden kaçmamıştır muhtemelen. İkbal, şerefi ne dedik? Parlak gelecek ama burada parlak gelecek olarak günümüz Türkçesine çevirisinde geçmedi. Çünkü arkadaşlar orada beytin genel anlamında bunu hissettireceğiz. Hissettirdik. Şimdi şerefimizin yüceliği ile parlak gelecekten falan böyle kattığımız zaman kelime kelime çevirdiğimizde günümüz Türkçesinde tam oturmayabiliyor. Bunu da beytin genelinde anlamında yani hissettirdiğimizde tam bir çeviri oluyor. Onun için böyle kelime kelime çevirmek günümüz Türkçesine aktardığımızda tutmuyor. Bu sadece eski kullandığımız Türkçe değil, diğer dillerle de alakalı. Çünkü Fransızca'da, İngilizce'de vesaire her dilin kendine özgü bir kullanış, kuruluş tarzı var. Çevrilen dillerde de bu birebir uyuşmayabiliyor. Geçelim diğer beyte. Usanmaz kendini insan bilenler halka hizmetten. Zaten hepsi bilindik kelime. Mürüvvet mend olan arkadaşlar, mürüvvet iyilik, mend sever. Seven. Mürüvvetmend iyilik sever. İyilik seven. Olan mazluma el çekmez ihanetten. İhanetten de yardım etmek. Toparlayacak olursak zaten İkinci beytin birinci mısrası hepsi bilindik kelime. Usanmaz kendini insan bilenler halka hizmetten. Ne diyelim? İyilik sever olan da mazluma yardım etmekten el çekmez. İyilik sever olan da mazluma yardım etmekten el çekmez. Mazluma sürekli yardım eder. İmkanı dahilinde yardım eder. İkinci mısra, birinci mısrayla da zaten uyuştuğunu görüyorsunuz. Orada da vurgu insana yardımdan, hizmetten bahsediliyor. İkinci beytte de aynı şekil, aynı anlatım tarzı diyelim veya yakın, farklı kelimelerle dile getirilmiş. Üçüncü beytte de arkadaşlar, hakir olduysa millet şanına noksan gelir sanma. Hakir olmak günümüzde de kullanılıyor, hor görülmek. Yere düşmek de cevher, sakıt olmaz kadru kıymetten. Sakıt olmaz, sakıt olmak yani değer kaybetmek. Yere düşmek de cevher, değerini kaybetmez diyor kadru kıymetten. Değerini kaybetmez. Burada Namık Kemal'den bahsetmiştik zaten. Millet memleket sevdalısı olduğunu söylemiştik. Diyor ki yönetici kesimi, siz milleti hakir görebilirsiniz ama diyor milletin bu şanına, şerefine noksan getirmez. Yani halel getirmez. Yere nasıl ki diyor bir cevher, bu cevherden kasıt altın deyin, mücevher deyin, değerli bir şey. Yani değerli bir şey, elinizde bir altın olduğunu düşünün. Yere düştüğünde toz olur, çamur olur ama alır silersiniz. Bu onun değerini kaybettirmez. Şair de bunu dile getiriyor. Yere düşmekle cevher sakıt olmaz. Yani değer kaybetmez kadro kıymetten diyor arkadaşlar. İlk üç beytin tahlili bu şekilde. Diğer beyitleri de 31 beyitte herhalde. Onların hepsini de tahlil etmeye vaktimiz yok. Başka konulara geçeceğiz. Tahlili genel olarak burada da şey yaptık arkadaşlar. Daha derli toplu vermeye çalıştım. Diğer videolarda biraz dağıttık. Çünkü bizim hocalarımız öyle söylerler. Tahlil ameliyattır. Ameliyat ederken ne yaparsınız? Önce bir yarayı açarsınız, dağıtırsınız. Ondan sonra toplarsınız. Biz de burada genel konulara falan diğer videolarda temas ettik. Yani 3 beyti tahlil etmek böyle çok bir zamanınızı almaz ama önemli olan anlaşılması, yani sadece böyle bilinmeyen kelimelerin anlamını bulup beyte yerleştirmek de iş bitmiyor. Bunu da anlatmaya çalıştım.
Burada bahsettiğim gibi dönemin tarihi, yazarın şahsiyeti, şairin şahsiyeti, diğer romanları falan işleyeceğiz zaten başka eserlerde. Orada yazarların şahsiyeti, bunların hepsi bu eserlerde geçiyor. Teknik olarak böyle değerlendirdik arkadaşlar. Bir dahaki videoda şiir tahlilleri Mehmet Kaplan, bunu da bahsetmiştim size. Bu kitabı okuyacağız. Bakalım Mehmet Kaplan hocamız Hürriyet Kasidesi'ni nasıl tahlil etmiş. Ben okudum. İlgili yerlerin fosforlu kalemle üstünü çizdim. Geçen videoda da size göstermiştim. Burada da arkadaşlar o önemli kısımların üstünü çizdiğim yerleri diğer videoda okuyacağım. Bir de o şekilde tahlil edeceğiz. Çünkü videolarda biz hep bahsettik kitap okuma alışkanlığından, tahlili nasıl yapılması gerektiğinden. Bunlar böyle söyleyip geçmeyeceğim arkadaşlar. Yani söylediklerimin hepsini burada uygulayacağım. Videolarda sözlükle bakacağım. Ben de biliyorum yani dersten önce sözlüğe bakıp kelimelerin anlamını bildiklerimi bilip bilmediklerimi de anlamını öğrenip burada açıklamayı. Ama derste uygulamalı olarak yapmak istiyorum. Bunu ben okudum. Dediğim gibi altını üstünü çizdim. Ama burada bir de videoda sizlerin karşısında okuyacağım onu. Söylediğimizde uygulamış olacağız. Hem de bu kitabı böyle sadece kapağından değil de içeriğiyle de tanımış olacağız. Bu şekilde ders işleyeceğiz. Diğer videoda da görüşmek üzere arkadaşlar. Ondan sonra bu kitap dahilinde tahlil ettikten sonra belki aynı videoda, belki başka videoda günümüz şartlarından da analiz ederek tahlil edeceğiz. Bakalım Hürriyet Kasidesini günümüz şartlarında nasıl okumalıyız, nasıl değerlendirmeliyiz? Onu da oraya da değineceğiz. Ama dediğim gibi ikisini bir videoda da verebilirim, ayrı ayrı da olabilir. Duruma göre bakacağız arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Esenlikle kalınız arkadaşlar. Hoşça kalınız.